Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İkbal Kanat. Dün benim doğum günümdü ve dünden kalan doğum günü hediyelerimi göstereceğim. Arkadaşlar bu arkadaşım aldı bana bunu. Farmasiden bir boyama kalemi aldı bana arkadaşım. Güzel bence, bir sürü renk var. Bence çok güzel. Bunu kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Çünkü arkadaşım bana bunu kırtasiyeden almış. Çok bayıldım. Boyama kitabı almış onun yanında da güzel. 2-3 tane boyadım hatta. Şöyle. Bunu almış. Teyzem aldı bunu da bana. Okuma kitabı. Gizemli güvercin. Crocs aldı bunu bana babam. Bayılmam. Annem bana kıyafet almış ama onları eğer abonelerimiz 50'ye çıkarsa göstereceğim. Ablam da bana kulaklık almış. Bunu daha detaylı gösterebilmem için yine aynı şekilde 50 abone olmamız gerekiyor. Bu videoda tam olarak 5000 abone gelirse, pardon abone dedim, beğeni gelirse daha detaylı hepsini ve Crocs'larımı bu arada detaylı göstermedim böyle. Böyle. Daha detaylı gösteremedim hepsini ama dediğim gibi eğer abonelerimiz ve like'larımız öyle olursa kesinlikle yapacağım. Size çok seviyorum. Bay bay. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ya söylemekten doyamıyorum ama yarın güzel bir videoyla karşılaşacaksınız.